Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Minecraft server maceralarının 4. bölümüyle daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün server maceralarının 4. bölümüyle arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada setim niye böyle olduğunu ben bilmiyorum. Ya biliyorum daha doğrusu. Arkadaşlar server 14.0 alındı artık sonunda yani. Sonunda alınsın yani. Alındı arkadaşlar ve diğer setlerimiz falan hepsi gitti herkesin. Ondan dolayı işte o kayıt almışlar bizim eşyalarımızı falan. Ondan onun paralarını atacaklar ama ne zaman atacaklar bilmiyorum. Ben video dışında bir 1500 479 ne para kasmışım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir para kasmıştım. Bakın 17 tane demir falan bulmuşum madenden. Almadım hiçbirini. Alsam para fakiri olurdum. Bugün de böyle Van Hamat falan o şey madende falan takılacağız işte. Yani para kasacağım yani doğrusu. Ben bir bayağı bir 10 100 falan biriktireyim ya da ya işte 1K ya şu an ya 10K ya şu an. Ben bunu bir bugün 20K yaparım ya inşallah. Şimdi da verecekler paralarını da. Ama yine sonuçta biz alacağız değil mi? Aynen ya, o da var bir de. Yani çok lag var abi serverda ya. Çok kişi ya server. Arkadaşlar server çok kişi 14.0 alındığı için böyle oldu. Bu arada arkadaşlar server maceraları 3. bölüme tam tamına 14 like gelmiş. Hepinizi adamın dibisiniz. Arkadaşlar ben hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. 66 aboneyiz arkadaşlar. Bir 70 abone olursak beni mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar ben bu kanalın bu kadar büyüyeceğini sanmıyorum ama büyüdü ya. Sizin sayenizde büyüdü arkadaşlar. 100 abone özelde bir başka bir şey yaparız. Ali ile multiplayer falan gider. 20-40 dakika falan çekeriz ya da Hunger Games'i böyle işte Hunger Games, bu server maceraları, diğer işte böyle böyle gidecek server maceraları diye şey Skyblock falan oynarız. Skywars oynarız. Öyle hepsi olacak yani. Ya zaten onlar böyle bir 20 dakikaya bulur yani arkadaşlar. Yani anca o kadar tutar çünkü. Arkadaşlar yani böyle biraz çok lag var arkadaşlar. Lagını ya bu bölümü de bir 7 like 7, 21 dakika tutmuştum bu bölümü. Bu videoda bir 15 dakika olsun ya, fazla olmayacak. İstemiyorum yani. Bu arada 4 gün 5 günden beri video atmıyorsun diyenler olsun arkadaşlar. Niye 4 gün 5 günden beri video atmadığımın sebebi arkadaşlar, yani artık dersler başladı biliyorsunuzdur. Ondan dolayı artık derslere çalıştığım için fazla önem veremiyorum. Bugün boş zamanım vardı. Bugün pazar günü zaten. Cumartesi günü pazar çalıştım. Pazar günü de ancak bunu çekebiliyorum arkadaşlar. Yani böyle. Yani ya. Ulan bir siktir git fiç ya. Oç ya.
Bok vardı oraya geliyorsun sana. Kim ananı ya? Bu kim lan? Banlanacak. Bu kim lan banlanacak? Banlanacak. Git lan. Git lan, ban atarım. Adamı rahat da koymuyorlar ya. Bakayım. Yani işte bu ham maddeyle takılacağız bölümde. Yani yineden diyaset ediyorum ben yani. Yeniden diyaset olacağım arkadaşlar. Yine ençi setler alacağız. Şeyler alacağız. Böyle olmayacak tabii ki. Herkes aşağılar gitti diyor. Gelecek ya arkadaşlar. Şu an gelecek de ne zaman gelir bilmiyoruz. Paralar gelsin de ben zaten direkt hemen diyaseti alırım. Ençi set basarım. Satarım, basarım ençi set. Amına ya. Ya yine bu adamla plastiktir git. Gelme lan, bana atarım. Gelme lan. Yazamıyorum da, yazamıyorum da, koyamıyorum da. Hadi sikeceğim onu. Ben sana... Ya siktir git lan. Götünü siktim. Ulan kimsen? Kimsen? Bana atacağım, videodayım. Ulan kimsen, bana atacağım, videodayım. Gerizekalı hele şükür. Şöyle. Bir şey basalım da görmesin bizi. Şunu koyabiliriz, şunu koyabiliriz. Şu an rahatsız arkadaşlar. Sinir oldum o adama ya. 35 şarjım kalmış.
Gireceksen gelme, gireceksen gelme. Bu arada bu sıfır güzel aslında, baksanıza. Shift'te kalıyor yani. Bu bölüm 10 dakikalık olsun ya. Arkadaşlar çünkü Hunger Games'te çekebilirim. Çünkü bayağıdır Hunger Games atmıyorum. 3 hafta 4 hafta oldu yani. Buralar artık hadi ya. Ben bayağı bir para biriktireceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal öbür bölümünde bir diyaset olup da gelirim büyük ihtimalle. Bir de dışında para kasarım, diyaset olup da gelirim. Ben diyaset alırım şimdiden işte. Bana o parayı da atarlar. Ben zengin olurum zaten. Bir şey de almam parayla. Enç de basarım kendime. Ya ben hiç basamazsam enç basarım işte. Ya bu sikeceğim bunu geleni. Türkiye'ye git lan. Türkiye'ye git lan. Bana attırırım ha. Ulan git lan. Gitmezsen ban. Ay anasını ya, ban. Türkiye'ye gitmezsen ban. Ulan git git. Git. Gitsene. Ulan gitsene. Lan kurabiye. Onu beni sonra günah sokacaklar ya. Neyse. Satalım burada bari. Ben madene gitmeye üşenmiyorum ama veliyor. Oo, sat, sat, sat. Paralar gel gel gel. Hadi ya. 1600 yapamadık hadi ya. Aslında yaparız ha, demirlerim var. Satmak istemiyorum aslında da. Ulan yeterli eşyam mı yok ya? Niye lan, nasıl yok? Öyle oluyor ya. Gelme gelme, gideceksen gelme. Şunu al bir tane. Bir tane al bir tane. Ay bir tane daha lazım.
Hı, yeter. Demirleri satarız. İki. Ne plugin'i? Efendim. Market kaydol. Yeni bir tane konu gelmiş. Market kaydol. Yük. Market al.